Arkadaşlar pirinç pilavı gibi böyle tane tane oluyor. Bunun yapımını birlikte yapalım sevgili arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde yapıp gelelim. Yapalım birlikte. Sonra yorumlara yazarsınız. Merhaba arkadaşlar, kanalıma evime hoş geldiniz. Bugün de size tel şehriyeli bulgur pilavı yapacağız. Şimdi birazcık sıvı yağ koyuyorum. Bakın. Ocağımızın altını açtım. Biraz sıvı yağ koydum. Şimdi göz kararı yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde tel şehriyemizi biraz kavuralım. Bulgurumuz da sevgili arkadaşlar, bu kupayla 2 bardak kupa bulgurumuz var. Ona bir çay bardağı tel şehriye yeterli arkadaşlar. Tereyağımız var. Sıvı yağımızı koyduk zaten. Tereyağımızı da arkadaşlar birazcık şehriyemiz kavrulduktan sonra koyalım. Kavuralım şehriyemizi. Kavurma lezzeti gelsin. Biraz sararsın arkadaşlar. Ondan sonra tereyağımızı koyalım içine. Direkt tereyağımızı koyar kavurursak arkadaşlar biraz suyu kara olur. Böyle salçasız yemeklerimizin bu şekilde olur. Bakın tereyağımızla birlikte de böyle rengini aldı. Tereyağımız eriyene kadar rengini aldı. 2 bardak bulgurumuza 4 bardak da su koyuyorum. Böyle kırmızı olunca bulgurumuzu koyalım arkadaşlar. Bulgurumuzu da aynı pirinç pilavı kavurur gibi, pirinçlerimizi kavurur gibi bulgurumuzu da kavuralım. O zaman hem lezzetli hem tane tane olur arkadaşlarım. Pilav gibi. Bu şekilde bir 5 dakika, işte 10 dakika değil de 5 dakika yeterli kavuralım. Tuzumuzu koyalım.
Tuzu da suyuna bakalım arkadaşlar. Suyu biraz tuzlu olacak. Suyu tuzsuzsa tuz ekleyelim. Suyu tuzluysa biraz tuzu kararlıdır, iyidir. Bunu böyle kavuralım güzelce. Gelelim. Evet, 4 bardak suyumuzu çaydanlığa koydum arkadaşlar. Hangi kapla ölçtüysek ölçüsünü. Şimdi altını kısalım. Daha önce de kısabilirsiniz. Suyunu çekene kadar, bulgurlarımız yumuşayana kadar pişirelim. Tuzuna bakalım sevgili arkadaşlar. Suyunun tuzuna bakalım. Altının suyu, pardon, suyu çekilene kadar kaynasın, pişsin. Pilavımız pişti arkadaşlar. Buhardan çok şey böyle telefonumu bozar diye korkuyorum. Şimdi göz göz oldu. Altını kapatacağım. Böyle 15-20 dakika dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar pilavımızı. Sizlere de afiyet olsun, şifa olsun arkadaşlar. Kapattım.